Biz bu toprağın çocuklarının vatansever siyaset, vatansever insanların başa getirmesi, temiz insanlarla çok daha büyük oylar alacağını ki AKP'nin artık açığa çıkmış, ayyuka çıkmış, işte tarikat, cemaat ilişkileri, ihale, belediye, yolsuzluk, buhane, hamam, saraylar, bunlar karşısında da temiz, dürüst insanların AKP içinden de kucaklanacağını, rağbet göreceğini düşünüyoruz yani. Herkes yukarıda Allah var yani. Pisliği gören, çirkinliği görenin geleceğini. Ben iddia ediyorum Doğan medyasında ya da benzer medyada, holding medyasında yazarlık yapmışlar da böyle bir kayış var, çürüme var. Hızla çürüyorlar. Dik duramıyorlar. Bunlarda bir omurga hastalığı var. Soylu insanlar olacaksınız. Memleket tam da bugünlerde, tam da bugünlerde dik duracak insanlar arıyor. Cumhuriyetini sahiplenecek insanlar, kirli ittifaklara, sömürgecilerin, emperyalistlerin köpeği olmuş PKK'ya karşı duracak insanlar arıyor. Emperyalizme karşı durmak bizim geleneğimizdir. Bizim geleneğimizdir. Cumhuriyetin Kurtuluş Savaşı'nın geleneğidir. Türkiye'de öyle bir hava estirdiniz ki bu toprağın güzelim öğretmenlerini, mühendislerini, yaylada dünya güzeli çocuklarını ve on binlerce sivilini ve askerini şehit eden insanlarla ittifak ettiniz. İnsan içine çıkamazlar. Çıkamazlar. Herkes söz hürriyetini kullanıyor. Biraz da ben kullanayım. Bu millet PKK ile ittifaka girenleri denize döker İzmir'de. Döker. Öyle herkes konuşuyor söz hürriyetinden. Bu da benim söz hürriyetim. Kimse bu toprağın değerlerine karşı gelemez. Şimdi hepiniz belli bir projenin arkasına girdiğiniz belli. Omurga taşımak. Rahat olacaksın. Kimseden korkun olmayacak. Cumhuriyeti taşıyacak olan nesiller, savaşı kim verdiyse onlar taşıyacaktır. Ne vermişti savaşı? Hiçbir çıkar düşünmeden, hiçbir menfaat düşünmeden ülkesi için, Allah için mücadele eden insanlar. Biz hasbi bir terbiyeyle büyüdük. Kimseye ihtiyacımız yoktur. Bak, birbirine muhtaç olan insanlar HDP gibi ittifaklara, katillerle işbirliğine çok çabuk girebiliyorlar. Çünkü ihtiyacı var o milletvekilliğine, o maaşa, o ekrana çıkmaya. Kendi işine güveneceksin. Kendi karnını kendin doyuracaksın. Kendi karnını kendin doyur. Kendi işin olsun. Kimseye muhtaç olma. Çünkü kimsenin köpeği olma. PKK nedir? Amerikan köpeği. Amerikan köpeği. Bunların hepsine karşı cevabımız var bizim. Biz bu toprağın çocuğu derken bu yalnızlığı kastediyoruz. Elimizde yok, ayağımızda yok ama bağıracağız. Öldürmezseniz cesedimiz murdar gider diyeceğiz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyeceğiz. Ve görüyorsunuz nasıl ambargolar ve sansürler var. Bakın nasıl. İşte hazırlanıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ayıp diye bir şey var ya. İnsanlık diye bir şey var. Bugüne kadar nasıl bağırdıysak bunları katlanarak, kara küfün alarak o kadar velansın edeceğiz. Söyleyeceğiz lafımızı. Eyvallahımız yok. Düşünün, Türkiye'de 2 tane siyasi parti var ya da 3 tane siyasi parti var mecliste. Ama ben anti-emperyalistim, anti-kapitalistim diyecek ve bütün bunlara karşı çıkacak, açılımlara kökünden karşı çıkacak tek bir siyasi anlayış yok. Yani egemenlik haklarını savunanınız kalmamış. Ordunuzu, devletinizi, hukukunuzu tam tarafsız, bağımsız kurumlarıyla, liyakatıyla, hukukuyla savunacak adamınız kalmamış. Niye? Hepsi hesap peşinde. Hepsi Bir takım projeler, tertipler peşinde. Hasbilik yok. Benim adamım gelsin diyor. Hayır, biz benim adamım gelsin demiyoruz. İşini bilen, çalışan, temiz, düzgün insanlar gelsin diyebilen. Nereden gelirse gelsin. İşini bilsin ve gelsin. Bakın hepsi biri tarikatını, biri cemaatini, biri başka yerlerini doldurmak istiyor. Senin devletine kastedilmiş, senin egemenliğine kastedilmiş ve aydınların yanında duramamış. Ne yapmış? Tam tersine egemenliğini parçalayan, egemenliğine göz koyan PKK ile işbirliğine giriyor. Onu güzelleştirmeye, şirinleştirmeye falan çalışıyor. Bu adamlarla işimiz olmaz. Dünya güzeli kardeşlerim, geliyoruz. Çok güzel bir kavga vereceğiz. Onurumuza, cumhuriyetimize, asaletimize yakışır kavga vereceğiz. Döneklere karşı.